Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere Almanya'da öğrenci olarak çalışmak ile alakalı her şeyden bahsedeceğim. Detaylı bir video olacak. Baştan sona kadar nasıl iş bulabilirsiniz, hangi sektörlerde öğrenciler daha çok çalışıyor, hangi sektörlerde daha çok para var, bunların hepsinden bahsedeceğim. Ben Almanya'ya öğrenci olarak 2,5 sene önce geldiğimde çalışma iznimiz yoktu. 1 Mart 2024 tarihinden sonra biliyorsunuz ki öğrencilerin çalışma izni oldu 140 tam gün olarak. Benim o zaman çalışma iznim olmadığı için, kaçakta çalışmak istemediğim için bir yıl boyunca sadece dil okuluna gittim. Daha sonra C1 sınavına hazırlanırken artık bir yıl süreyi tamamlamıştım. Orada bir Pommes dükkanında, Pommes dediğimizde patates kızartması satılan bir fast food dükkanında 11 ay boyunca çalıştım arkadaşlar. Bu çalıştığım süre boyunca birçok deneyim edindim. Dil öğrenmemde çok fazla katkısı oldu vesaire. Hepsinden bahsedeceğim zaten video içerisinde. Ondan sonra dersler başlamıştı. İlk dönem oldukça zorlanmıştım, üniversite dersleri. Onun ardından zaten biliyorsunuz ki dijitalde projelerle birlikte aslında kendi başıma biraz da hani çalışma hayatımı sürdürmeye devam ediyorum. Ondan sonra ekstra herhangi bir iş yerinde çalışma deneyimim olmadı. Bu videoda size en kısa, en pratik şekilde nasıl Almanya'da öğrenci olarak çalışabilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim. Almanya'ya geldiğiniz andan itibaren 140 tam gün, bu da 280 yarım güne tekabül etmekle birlikte çalışma izniniz mevcut arkadaşlar. Bu da şuna denk geliyor. Haftada 20 saat olarak resmi olarak çalışma izniniz var ve tatil günlerinde bu 40 saate kadar çıkabilir şeklinde geçiyor. Ve iş türlerine gelecek olursak arkadaşlar, ilk başta mini job var. Mini job olarak çalışırsanız haftada 10 saat çalışıyorsunuz ve herhangi bir vergi kesilmeden şu anki güncel tutar 538 euro güncellenebilir. Yani ilerleyen yıllarda ne zaman izlediğinizi bilmiyorum videoyu. Her haftada 10 saat çalışırsanız 538 euro kazanıyorsunuz ve bu vergisiz oluyor. Herhangi bir vergi kesilmiyor bu çalıştığınızdan arkadaşlar. Yarı zamanlı işlerde haftalık 20 saatlik çalıştığınız iş türleri arkadaşlar Teilzeit diye geçiyor. Teilzeit'larda da işine göre saatlik 12,5 ile 15-16 euroya kadar çıkabiliyor. Nitelikli işlerde örneğin yazılım projesi geliştiriyorsunuz. Öyle bir şirkette çalışıyorsunuz. 18 euroya kadar bile çıkabiliyor arkadaşlar. Öğrenci işleri, bunlara da Werkstudent diyoruz. Haftalık bu 20 saatten Rentenkasse'ye yani emeklilik kasasına %10'luk bir ödemeniz gidiyor. Aynı şekilde bir de sağlık sigorta ödemeniz oluyor arkadaşlar. Kesintilerle birlikte örneğin 1200 euroluk bir işte çalışıyorsunuz. 850-900 euroya kadar düşebiliyor arkadaşlar kesintilerle. Internship, Praktikum dediğimiz stajlar var. Bunlar da anlaştığınız kuruma bağlı olarak ücretli veya ücretsiz olarak değişmekte. Sözleşmeyle birlikte praktikuma başlayıp daha sonra devam ediyorsunuz. Sağlık sigortası ile alakalı mevzuda AT11 olan kişiler mini job yaptığı takdirde AT11'e devam edebilirler. Fakat Teilzeit çalışacaksanız, yani haftalık 20 saate kadar çalışacaksanız arkadaşlar bir yasal sağlık sigortası yaptırmanız gerekiyor.
Bu konuda ben Barmer'i tavsiye ediyorum. Oldukça ilgililer. Aşağıya başvuru formunu bırakayım. Eğer ilgilenirseniz, sağlık sigortasına ihtiyacınız varsa AT11'den sonra değiştirecekseniz, yani Teilzeit çalışmaya başlayacaksanız direkt Can Bey ile iletişime geçip tüm işlemlerinizi 24 saat içerisinde yapıp sağlık sigortanızı Barmer'den yaptırabilirsiniz. Şu ana kadar birçok kişi Can Bey ile benim referansımla iletişime geçip sağlık sigortası yaptırdılar. Sizler de aynı şekilde aşağıdaki formu doldurarak bunu gerçekleştirebilirsiniz. Öğrenciyken bu şekilde Werkstudent işlerde çalışarak geçiminizi sağlayabilirsiniz. Birazdan zaten çeşitlerine de değineceğim. Peki mezun olduk. Bundan sonra çalışma iznimiz var mı? 18 aya kadar, yani 1,5 sene iş arama vizesi dahilinde üniversitede mezun olduktan sonra bir Vertrag'la birlikte, yani bir iş sözleşmesiyle birlikte çalışabiliyorsunuz arkadaşlar. Mezun olduktan sonra 1,5 yıl iş arama süreniz var. O süre boyunca iş bulduğunuzda Almanya'da oturumunuzu da sınırsız oturumla birlikte devam ettirebiliyorsunuz. Bu şekilde de bir avantaj mevcut bizim gibi öğrenciler için. Avantajları ve dezavantajları nedir çalışmanın? Dezavantajı sorgulayacak kadar maddi durumumuz iyiyse <laughs> sıkıntı yok zaten. Ama şöyle kısaca ben bahsetmem gerekirse öncelikle dilinizi çok iyi geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben C1 sertifikamı almadan önce iş yerimde hani çok fazla müşterilerle çalıştığım için dilimi geliştirebilme şansım oldu. İş yerinde sürekli iş arkadaşlarımla falan Almanca konuşmak zorunda kalıyordum. Bu yüzden bayağı bir dilimi geliştirdim diyebilirim bu süreçte. Ve tabii ki Almanya'daki iş kültürünü hani biraz öğreniyorsunuz. Gerçekten güzel, sağlam, disiplinli ve hoşgörülü bir iş ortamı vardı bizim. Bu konuda hani o iş kültürünü görmeniz, insanları yakından tanımanız konusunda da oldukça avantajlı oluyor. Mali açıdan da tabii ki destek sağlıyor. Sonuçta 800 euro, 900 euroluk bir aylık gideriniz olsa ve hani 20 saat çalışırsanız hemen hemen zaten bir de o kadar kazanırsanız hani geliriniz giderinizi kapatır ve ailenizden hiçbir destek almadan rahatlıkla okuyabilirsiniz ki çoğu arkadaşım zaten böyle yapıyor. Ailesinden ekstra bir destek almıyor ve bir şekilde hani hayatını çalışarak, hem okuyarak hem çalışarak devam ettiriyor. Zorluklar ise kesinlikle üniversiteyle birlikte çalışma çok zor arkadaşlar. Yani 20 saatlik bir çalışma temposunda üniversiteyi de götürmek oldukça zorlayıcı. Ek olarak pasif kazanç elde etmezseniz oldukça uzun çalışma sürelerine hani katlanmak zorunda kalıyorsunuz. Fiziksel olarak yoruluyorsunuz, mental olarak zaten okul yorucu. Bu size inanılmaz bir hani yük getiriyor. O yönden bir sürü kişi, yani arkadaşlarımdan da oldu. Üniversitedeyken bırakmak zorunda, işi bırakmak zorunda olan birçok kişi oldu. Böyle zorluklar da mevcut maalesef. İşe girmek için bir hazırlık gerekiyor mu? En başta Almanca arkadaşlar. İlk gelir gelmez aslında iş bulamamanızın asıl sebebi Almanca. A2 Almanca ile geldiğinizde çok fazla iş bulamazsınız. Bu yüzden mesela ben B1 Almanca ile gelmiştim. Zaten seviyem ortalama B2 idi.
Direkt çok rahatlıkla iş bulabildim. Hani direkt zaten işe de girmediğim için. Ama ilk gelen arkadaşlar böyle hemen bir beklenti içerisinde geliyor. Direkt ben iş bulurum hani kafasında geliyorlar. Bu da aslında doğru bir düşünce tarzı değil. Çünkü o alışma süreci, dil öğrenme süreci vesaire derken bayağı bir zaman geçiyor arkadaşlar. Cepten yemek zorunda kalıyorsunuz. Genel olarak bir de dil seviyesi düşük olan arkadaşlar da direkt işte gidip hani Türklerin yanında çalışabiliyorlar. Türk restoranlarında, Türklerin işletmelerinde. Kesinlikle Türklerin yanında çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü gereksiz zor koşullarda çalıştırıyorlar. Saatlik ücretinizi düşük verebiliyorlar. Artık bir de hani gerçekten kaçak çalışmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu yüzden bu tür Türk işletmelerin yanında çalışmanızı tavsiye etmiyorum. Olumsuz deneyim olan birçok arkadaşım var. Kendim deneyimlemedim ama bu şekilde deneyim olan arkadaşlarımdan bildiğim kadarıyla Türklerle birlikte hani onların iş yerlerinde çalışmaktan uzak durun. Onun yerine farklı işletmeleri tercih edin. Burada da işte dil önemli bir etken arkadaşlar. Çevrenize sorun mutlaka. Yani ben iş arıyorum deyin. Bu şekilde tanıdıklarınız, dil kursundaki arkadaşlarınızdan tanıdıkları vesaire varsa sizin için iş bulabilirler. Birisi girmiştir, o çıkacaktır, siz onun yerine girebilirsiniz vesaire. Böyle yapabilirsiniz. Ben de en yakın arkadaşıma mesela kendi iş yerimde hani benim referansımla o da girmişti. Hatta biz mesela böyle shift alıyorduk. Shift dediğimizde mesai. Mesela ben gidemediğimde o gidiyordu. O gidemediğinde ben gidiyordum. Birbirimizin böyle açığını kapatabiliyorduk. Güzel oluyordu dayanışma içerisinde çalışmak. Bir de böyle bazı mevsimlik işler oluyor arkadaşlar. Onlara da erken başvurmanızı tavsiye ederim. Şöyle en popüler işleri ben hızlıca sıralamak istiyorum arkadaşlar. Kampüs içinde işler çok oluyor. Üniversite kampüsünde. Kütüphane görevlisi, araştırma asistanı, etkinlik organizasyonu. Bunları İngilizce dilinde de özellikle yapabilirsiniz. Yapan arkadaşlarım vardı, oldukça rahat işler bildiğim kadarıyla. Yiyecek içecek sektörü, garsonluk, barista, mutfak yardımcısı, mutfakta çalışabiliyorsunuz. Bahşiş konusunda oldukça bonkör oluyor Almanlar. Bu yüzden çok yüksek ücretlerde kazanabilirsiniz. Perakende ve mağazacılık, kasiyerlik, raf düzenleyiciliği yine oldukça popüler. Öğrencilerin yaptığı işler arasında DM'de, işte Woolworth'ta vesaire böyle marketlerde raf düzenleme işleri oluyor. Teslimat, lojistik zor işler arkadaşlar. Sürekli taşımanız gereken işte malzemeler oluyor, ağır olabiliyor, yorucu, yani bedensel olarak yorulabileceğiniz işler. Kuryelik, depo görevlisi gibi. Freelance ve uzaktan işler, çeviri, grafik tasarım, web geliştirme, online ders verme oldukça tutan şeyler arkadaşlar. Eğer bir alanda yetkinliğiniz varsa bu konuda özel ders verebilirsiniz. Online dersler verebilirsiniz. Çocuklar burada okullardan sonra Nachhilfe Lehrer diye bir mevzu var. Okuldan çıkıp eğitim alıyorlar. Örneğin İngilizcenizi ise çocuklara özel İngilizce dersi verebilirsiniz okullardan sonra, okullarla konuşup oralara mail atıp. Yine çeviri işlerine yapabilirsiniz. Freelance olarak da çalışabilirsiniz. Freelance çalışmada şöyle bir durum var.
Öğrenciler için yıllık bir onun sınırı var. 11.200 euro sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam onunla ilgili dokümanları aşağı bırakırım. O sınırı aşmadığınız sürece freelance iş yapabilirsiniz yıl boyunca. Ama o sınırı aştığınızda bir vergi ödemeniz gerekiyor. Yıllık olarak vergilendirmesi o var onun. KDV gibi. Bunu da Finanzamt'a bildirerek freelance işlerde yapabilirsiniz. Ama kendiniz şirket kuramazsınız öğrenci olarak, bunu da hatırlatmış olayım. Ve bir de mevsimlik işler, bunlar da çok popüler. Örneğin şu an Weihnachten zamanındayız. Bu Weihnachten'da Weihnachtsmarkt'larda çalışmak üzere birçok öğrenci gidiyor. Bu tür mevsimlik işlere de başvurabilirsiniz tabii ki. Genel olarak işleri arayabileceğiniz tüm web sayfalarını aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Sırayla oradan bütün iş ilanlarına bakıp başvurabilirsiniz. Bu konuda ben size eBay'i oldukça tavsiye ediyorum arkadaşlar. eBay Kleinanzeigen, orada birçok seçenek mevcut. İş seçeneği araştırıp bulabilirsiniz ki ben de işimi o şekilde bulmuştum. Daha farklı ben nasıl bulabilirim derseniz, üniversitenin iş kaynaklarında, iş portallarında veya Schwarzes Brett dedikleri böyle bir duvar oluyor. Orada ilanlar oluyor. Oralardan öğrenci işlerini bulabilirsiniz. Öğrenci hizmetlerine başvurabilirsiniz. Studentenwerk diye geçiyor. Oralarda yine farklı farklı pozisyonlar oluyor. Üniversitenin sayfasından kontrol edebilirsiniz. Burada şirketlerin jobs kısımları oluyor. Kariyer sayfaları. İş ilanlarını oraya girebiliyorlar. Örneğin Lidl'da, Aldi'de böyle öğrenciler özel iş ilanlarını girebiliyorlar. Bizzat spesifik olarak kendi sitelerinden başvurabilirsiniz. Bir de şehirlerin kendi siteleri var arkadaşlar. Oradaki şehirdeki işletmeler öğrencilere yönelik iş ilanları açıyor. Buralara da bakıp kontrol edip başvurularınızı yapabilirsiniz. İş görüşmesine gitmeden önce mutlaka CV'nizi yanınızda götürün arkadaşlar. Kalifiyesiz bir iş olsa bile mutlaka bir CV hazırlayın. Mutlaka bir motivasyon mektubu hazırlayın. Gittiğinizde onları da teslim edin. Hani işe biraz daha önemsediğinizi karşı tarafa gösterin. Güzel kıyafetlerle gidin. Çok hani kalifiyesiz bir işse çok mükemmel bir Almanca'ya gerek yok. Kendinizi ifade edebilmeniz yeterli. Sizi telefonla ararlar. Daha sonra yanınıza davet ederler. Gidersiniz, görüşürsünüz. Okey derlerse direkt işe başlarsınız. Çalışma saatinizi çok iyi belirleyin ve çalışma saatinizde mutlaka adil olmalarına dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar çalışıyorsanız o kadar ödeme aldığınıza dikkat edin. Daha çok çalışıp daha az bir ödeme alırsanız mutlaka bunu polise de bildirebiliyorsunuz. Bu hakkınızda mevcut. Haklarınızı koruyun. Şimdi biraz hangi işte ne kadar kazanabilirsiniz ortalama olarak onlardan bahsedeceğim. Garsonluk, barista ücretleri yaklaşık 12 ile 15 euro arasında değişiyor. Bu da 960 euro ile 1200 euro arasında brüt aylık kazanca tekabül ediyor. Ve haftalık tabii ki 20 saat çalışırsanız bu işlerde. Mağaza, süpermarket çalışanları 12 ile 14 euro arasında yine değişmekte. Teslimat görevlileri biraz daha zor olduğu için, hani bedensel olarak yorulduğunuz için 12 ile 16 euro arasında saatlik olarak değişmekte. Üniversitede asistan olarak çalıştığınızda haftada 20 saatlik, bunlar biraz da nitelikli işler olduğu için 1600 euroya kadar çıkmakta. Werkstudent işleri ve özel dersler en kazançlı olan da bu zaten 15 ile 30 euro arasında verdiğiniz dersin niteliğine, Konunun kompleksitesine bağlı olarak 600 ile yine 1200 euro arasında değişmekte. Bu da haftalık 10 saatlik hani çalışma süresiyle birlikte, özel derslerinde tabii ki böyle bir handikapı mevcut. Ek gelir olarak ekstra arkadaşlar, bahşişlerden vergi kesilmez. O tamamen size kalır. Mesela bizde nasıl yapılıyordu bahşişler benim çalıştığım yerde? Ortak bir kasada toplanıyordu. Bu kasadan ay sonunda çalışanlara dağıtılıyordu. Veya bazı restoranlarda da mesela siz siparişi alıyorsunuz. Orada size Trinkgeld veriliyor, yani bahşiş veriliyor. O bahşiş size kalıyor direkt olarak. O biraz da çalıştığınız yere, sizin şansınıza bağlı olarak tabii ki değişmekte ama bahşiş kültürü Almanya'da oldukça yaygın, onu söyleyebilirim. Bir de ek mesai olabiliyor arkadaşlar. Yine ek mesailerden de kalıp ekstra ücret alabiliyorsunuz. Şimdi dikkat edilmesi gerekenler, eğer özellikle freelance çalışıyorsanız, herhangi bir yerden bir ödenek aldıysanız, bir fatura kestiyseniz, örneğin ben mesela sosyal medya için işbirlikleri yapıyorum. Bunlara fatura kesiyorum. Fakat belli bir sınır aşmadığı için, öyle 11.000 euroyu aşmadığı için kazancım yıllık olarak burada ekstra benden bir vergi kesilmiyor. Ama bunu aşarsa Finanzamt'a bildirip bunun vergisini ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Finanzamt'a gidiyorsunuz veya mail atıyorsunuz. Böyle böyle benim yıllık bir kazancım oluyor. Bu kazancımı belgelemek istiyorum. Finanzamt size geri bir Antrag yolluyor. Dolduruyorsunuz, tekrar yolluyorsunuz ve size ödeme için, yani vergi ödeme için bir IBAN yolluyorlar. Ona ücreti yatırıyorsunuz. Bu şekilde verginizi verip legal olarak da ekstra çalışabiliyorsunuz. Şimdi bu iş için genellikle Steuer ID isteniyor arkadaşlar. Steuer ID'nizi bilmiyorsanız bir internet sitesi var. Postanıza internet sitesinde başvuru formunu doldurduktan sonra evinize postayla birlikte geliyor ve böylelikle Steuer ID'nizi öğrenebiliyorsunuz. Diğer bir seçenek de normalde Anmeldung sırasında Steuer ID'nizi veriyorlar. Vermezlerse mutlaka talep edin. O şekilde söyleyeyim. Evet, genel olarak Almanya'da öğrenci olarak çalışmakla alakalı her şeyden bahsettiğim gibi ekstra spesifik olarak nasıl iş aranır, CV, motivasyon mektubu nasıl hazırlanır, hani buradaki işler özelinde bunlarla alakalı da videolar çekebilirim. Bunu yorumlarda belirtmeniz yeterli arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.